Yiyecek misin onu?
Yemeyeceğim, yiyebilirsin.
Abla vallahi özür dilerim ya. Senin de böyle iştahın kapalıyken.
Saçmalama, ne olacak ya, tabii ki.
Ne yapayım? Nasıl anladın sen? Hissettin mi yani?
Hiçbir şey hissetmedim.
Ne bileyim, kadınlar böyle hisseder falan derler. Neyden şüphelendin?
Hiçbir şeyden şüphelenmedim. Ya gözüme soka soka beni aldatmış. Ben de salak gibi anlamamışım hiçbir şeyi. Borçlar, yalanlar.
Yani abi nasıl anladın ki o zaman? Kadın mı gelip söyledi?
Yok canım, kadın söylemedi.
Nasıl öğrendin?
Mahmut söyledi.
Mahmut kim ya?
Mehmet'in akrabası Mahmut.
Nasıl ya? Tüm bunları Mahmut yaptı yani. Yalanını ortaya çıkardı, sana söyledi.
Evet.
Yardım etti.
Evet.
Vallahi yani inanamam çünkü benim tanıdığım Mahmut öyle biri değil. Yani bunları yapmaz.
Yani ben bu olayı ilk duyduğumda ortalığı dağıtmaya gidiyordum. Mahmut durdurdu beni. Bir dedektif tuttu. Bir hafta boyunca Hakan'la o kadını takip ettik. Yaptıkları her şeyden haberimiz vardı.
Vallahi helal olsun mu diyeyim? Ne alaka mı diyeyim? Yani ne diyeyim bilemedim.
Hatta bütün mallarını devret diye de o söyledi bana.
Bayağı tecrübeli herhalde boşanma konusunda.
Evet öyleymiş. Böyle bir tecrübesi varmış önceden. O yüzden yani hem seni aldatıyor hem de parana konmasın diye her şeyi ayarladık.
Ablacığım gerçekten seni tebrik ederim. Bak çok güzel bir şey başardın. Bu sakinliğini de çok güzel korudun. Ben takdir ederim gerçekten.
Yani teşekkür ederim ama yani Mahmut olmasaydı ben ne bu kadar sakin ne de böyle mantıklı hareket edebilirdim. Ne? Ne oldu?
Hiç. Yani tebrik ederiz Mahmut'u. Bizim yapamadığımızı yapmış, helal olsun.
Mahmut kim?